Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Fashion Star'da insanların kombinlerini kopyaladığım iki çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şey ben daha önceden bunu çekmiştim. Yani kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi orada hemen yanımda televizyon olduğu için bakayım. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. otuz bir abone olmuşuz. Birisi abone olmuş. Oradan da kim abone olduysa ona teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yani. Bakalım kaç kişi almış. Şu Azaz'ı kopyalayacağım. sekiz kişi beğenmiş. Cidden çok teşekkür ederim. Evet, Azaz'ı kopyalıyoruz şimdi. Azaz diye birisi var. Bu yüzük iyiydi. Altına bunu, saçına bunu, ayakkabı. Şimdi nereye gidiyor? Küpe ve onu şapka, küpe gibi. Taç taktı. Biz de takıyoruz. Evet, biz de taktık. Şimdi e, nereye gideceğiz? Ten rengi seçtim. Yürüyüşünü böyle yaptık. Fark etti mi bilmiyorum ama arkadaşlar fark etmemiş gibi geliyor bana yani. Hiç fark etmedi. Sanırım bitti, bu kadar mıydı yani? <laughs> Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bak. Bak arkadaşlar. <laughs> Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bak nasıl sustu. Konuşacak mı acaba? Evet. İlk kombinimiz böyleydi arkadaşlar. Yani biraz çok az oldu yani. Azaz diye bir arkadaşımıza da buradan selam gönderiyorum. Evet. Şimdi bir yere gidecek sanırım. Bunu takip edeceğim. Bakın kafamı karıştırmaya çalışıyorum. Karışmaz benim kafam. Ten rengi bu ne Allah aşkına ya. Bu ne arkadaşlar? Çok kötü oldu.
Morla kahverengi arkadaşlar şu an ben gerçek hayatta böyle olsaydım düşünemiyorum bile ya. Yani çok kötü olurdu. Bu arada arkadaşlar Rainbow High filmini çoğu kişi arkadaş bilmiyormuş. Size buradan onları da söyleyeyim. Ben Rainbow High filmini biliyorum ve izledim. Bak kafamı karıştırmaya istiyorsun. Arkadaşlar podyuma çıkarken söyleyeceğim. Evet arkadaşlar Rainbow High filminde e, arkadaşlar şey Netflix'ten bulabilirsiniz. Arkadaşlar Netflix'te sadece Rainbow High yazacaksınız Netflix'e. Oradan zaten arkadaşlar direkt Rainbow High diye gözüküyor. Oradan arkadaşlar Sunny karakterini görebilirsiniz. Violet, Sky'ı, Ruby'yi ve arkadaşlar Jade ve Amaria'yı da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani çoğu arkadaşımız böyle biliyor. Ben de biliyorum arkadaşlar. Ve Rainbow High güncellemesini aşırı seviyorum ben. Çok güzel bir güncelleme oldu yani. Arkadaşlar bence bundan sonraki güncelleme şey olabilir yani. Rainbow High'in renkleri gitti filan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ayda Flicker var. Tüm renklerini kullanmak için kullanacak. Yani bir makine yapmış. O makineyi diğer güncellemede belki tüm renkler gidebilir arkadaşlar. Yani Özgüç T V'de arkadaşlar ee, şey sıfır yer çekimi güncellemesi geleceğini düşündüm. Ben ama sanmıyorum yani. Belki arkadaşlar ondan sonra gelebilir ama yani çok sanmıyorum. Yani haklı da olabilir, ben de haklı olabilirim, bilemeyiz. Evet şimdi arkadaşlar böyle bir kız geldi. Popstar'a çok benzemiş ama pantolonu yani üç vereceğim. üç, evet üç verdim. Yani bayağı güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar nerede kaç dakika geçti hiçbir fikrim yok yani. Umarım çok bak şey geçmemiştir, o geçmiştir. Evet. Bizim kız kazandı arkadaşlar. Bizim kazandı. Neyse ben kazandım. Ben kazanamadım ya. Evet paramızı da böyle topladık arkadaşlar. Şuradan para. Ne oldu ya az önce? Evet. Paramız da geldi. Geçmiş olsun. Paramızı şöyle ekleyelim. Aa, otuz bin oldu. <gasps> otuz bin oldu. Alışverişe çıkabileceğim. Arkadaşlar ben bundan almak istemiyorum yani. Çünkü şey üyesi değil Türk. Arkadaşlar şundan almak istiyorum ya. Alsam mı bilemiyorum şu an.
Alsam mı bilemedim. Alayım mı? Alayım alayım. Alayım ya. Aldım gitti. Aldım. Evet. Çok güzel bence. Erkek paketi de güzel. Yani. Arkadaşlar burada LOL bebek şeyi gelecekmiş. Spoiler'da öyle bir şeydi. Spoiler'da buraya le, LOL LOL bebek kutusu gelecek. Ben ondan alacağım arkadaşlar. Özellikle şu kıyafet var böyle. Bilezikleri de var böyle dikenli dikenli mi? Siyah. Üstünde YouTube mu bir şey yazıyor. True ne yazıyor arkadaşlar bilmiyorum. Bir de onun altı böyle yara bandı var böyle. Şey e, hırka yapmış. Anlamışsınız arkadaşlar. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım yani beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi, videoları açmayı unutmayın. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone sayımdan ve like sayımdan anlıyorum. Lütfen abone olun. Bakın otuz bir abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazarsanız çok sevinirim şeyi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki shorts çekmeyi çok kişi biliyor. Ben shorts çekmeyi ve videolarıma kapak fotoğrafı koymayı bilmiyorum. Umarım yorumlara yazarsınız. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.